Evet, sevgili 12. sınıf öğrencilerim, bugün itibariyle 5 haftamız kalmış bulunuyor sınavımıza. Bu 5 haftayı nasıl değerlendireceğiz? Biraz onunla ilgili bilgi vermek istiyorum size. En verimli şekilde, en iyi şekilde nasıl değerlendireceğimizi biraz konuşalım istiyorum. Şimdiye kadar eğer konularımız bitmişse zaten denemelerle devam etmemiz gerektiğini konuşmuştuk. Bundan sonrası için eğer hala konu açığımız varsa, hani çoğunun olduğunu sanmıyorum ve kaldıysa da belki 1-2 konu kalmış olabilir. Bunlar için mümkün olduğunca Haziran'ın başına kadar bitireceğimiz şekilde, yani bir haftada tamamlayacak şekilde bir planlama yapın. Tabii ki konuları bitirirken deneme yapmayacak mıyız? Denemelere devam edeceğiz. Yine her sabah saat 10'da denemenin başına geçeceğiz ve bir gün TYT, bir gün AYT olarak denemelere devam edeceğiz. Öğleden sonraki zamanda da eğer konu açığımız varsa, hangi konuda açığımız varsa onunla ilgili çözmeye ve o konuyu çalışıp tamamlamaya devam edeceğiz. Bir hafta içinde bitirecek şekilde planlayın bunu. Ama eğer konu açığımız yoksa, her şeyimiz tamamsa, bitirmişsek, bugün sabah TYT denemesi yapmışsam saat 10'da, yarın sabah 10'da AYT denemesi yapacağım. Denemelerden sonra boş bıraktığım, yanlış yaptığım sorularla ilgili eğer konuda bir eksiğim varsa, yani kimyadan denge konusundaki soruyu yanlış yapmışsam, döneceğim denge konusuna kısaca tekrar bakacağım ve tekrar o konuyla ilgili test çözeceğim ki dengede bir daha yanlış yapmayayım. Ya da işte köklü sayılarda yanlış yaptıysam açacağım, köklü sayılardan bir test çözeceğim. O konuyu tekrar yeniden hatırlayıp iyice oturuncaya kadar. Ki bizim artık bundan sonraki süreçte yanlışı olabildiğince en aza indirmemiz gerekiyor ki bu şekilde devam edebilelim. İyi bir şekilde devam edebilelim. O yüzden sabahları saat 10'da denememize oturuyoruz. Öğleden sonra hemen denememizden edindiğimiz izlenimlere göre konumuzu çözüyoruz. Konumuzu çalışıyoruz, testimizi çözüyoruz. Peki sonra ne yapacağız? Sonra ders denemesi şeklinde devam edebilirsiniz. Yani konularımız zaten bitmiş. TYT'yi yaptım. Arkasından o TYT'de yaptığım yanlışlara baktım, boş bıraktıklarıma baktım, onunla ilgili soru çözdüm. Sonrasında o gün AYT matematik testi çözebilirim üzerine. AYT fen testi çözebilirim. İstiyorsanız AYT bütün deneme de yapabilirsiniz. Vaktiniz varsa, konu açığınız kalmamışsa sıkıntı yok. Bunları bu şekilde planlayabilirsiniz. Sorun değil. Aynı şekilde ertesi sabah AYT denemesi yaptıysam öğleden sonra yine yanlışlarıma baktıktan sonra, konularıma baktıktan sonra TYT matematik testi çözebilirim. TYT sosyal çözebilirim.
TYT Türkçe çözebilirim. Nasıl istiyorsanız o kısımdaki planlama size kalmış. Önemli olan her gün bir TYT ve bir AYT'nin, yani bu sabah TYT ise yarın sabah AYT olacak şekilde bir denemenin bütün bir halde yapılmış olması, tam vaktinde yapılmış olması önemli. Şimdi bundan sonraki süreçte gerçek sınavımız saat 10'da olacağı için lütfen sabah 8'de kalkmaya çalışın. Hatta 7'ye de çekebilirsiniz bu kalkış saatini. Çünkü sınav günü kaçta kalkacaksak artık o saate kalkmamız ve sınav saatinde de sınavın başına oturmamız lazım. Gerçek sınav saatiniz 10'u çeyrek geçe. Saat 10'da salona alınma bitecek ve 10'u çeyrek geçe kitapçıklarınızı açmanıza izin verilecek. O yüzden mümkün olduğunca denemelerimizi sabah 10, 10 çeyrek gibi oturacak şekilde yapıyoruz ve hiç başından kalkmadan, denemeyi bölmeden bitirecek şekilde düzenliyoruz. Yani hani zaten deneme yapıyorum bir su alayım, zaten deneme yapıyorum bir meyve alayım demiyoruz. Baştan sona hiç kalkmadan orada oturacak şekilde düzenliyoruz kendimizi. Aynı şekilde mümkün olduğunca sandalyede oturun. Koltukta, kanepede ya da rahat bir yerde oturarak yapmayın denemelerinizi. Çünkü gerçek sınav ortamınız bir sandalyeden ibaret olacak. Bir sandalye ve bir sıradan ibaret olacak. Buna uygun şekilde yaparsanız şimdiden bünyeyi hazırlamış olursunuz. Vücudunuzu hazırlamış olursunuz farklı uyaranlara. O anlamda iyi olur. Günde 8 saat çalışmanız iyi olur. Mümkünse 10 saate kadar çıkarabilirseniz çıkarmaya çalışın. Yani ben çok almıyorum hocam 6 saatten sonra gitmiyor gibi şeyler geliyor bazen sizden. Ama artık bizim son düzlükte çok fazla boş verecek ya da çok fazla ara verecek zamanımız yok. Mümkün olduğunca 8 saatin altına inmemeye çalışın. Dediğim gibi yapabiliyorsanız 10 saatte yapabilirsiniz ama 8 saat yeterli olur aşağı yukarı. 6 saatin altına kesinlikle düşmeyin tabii ki. Yani tek bir deneme yapıp o günü kapatmak çok sağlıklı olmayabilir şu son süreçte. Netlerimizi artırmak istediğimiz için. Daha yüksek, daha iyi sonuçlar elde etmek için olabildiğince denemelerimizin arkasından da yine soru çözmeye devam etmemiz gerekiyor. Bunlar önemli. Yine bu süreçte uykumuz da önemli. Çok uyumak da iyi değil, az uyumak da iyi değil. Yani 4-5 saatlik uyku yeterli olmaz. 6 saatin altında, 8 saatin üstünde olmayacak şekilde uykunuzu düzenlerseniz iyi olur. Aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmayı alışkanlık haline getirmeniz iyi olur. Ramazan'dan dolayı uyku düzenimiz biraz kaymış olabilir. Gece çalışmayı daha çok seviyor olabilirsiniz ama artık bu döngüyü biraz değiştirmemiz gereken bir zamandayız. Çünkü gerçek denememiz sabah saatlerinde olacak. Gerçek sınavımız, pardon özür diliyorum. Gerçek sınavımız sabah saatinde olacak. Bu nedenle olabildiğince rutinimizi gündüze çekeceğiz. Yani gece 12'de 1'de neyse yatacağız. Sabah 7'de 8'de kalkacak şekilde günümüzü planlayacağız. Ve akışını buna göre devam ettireceğiz ki beynimiz artık hangi zamanda soru çözeceğini, hangi zamanda uyuyacağını, hangi zamanda uyanık olacağını iyice yerleştirmiş olsun. Hafıza rutini sever. O yüzden bu önemli. Bunu kazanmamız çok önemli. Buna dikkat edeceğiz. Yine evde yaptığımız denemeler çok steril. Yani ne demek steril? Bütün iyi koşullara sahibiz. Yani rakiplerimiz yanımızda soru çözmüyor. İşte sıralamaya girmiyoruz. Sadece sonucumuzu kendimiz görüyoruz. Rahat bir ortamda soru çözüyoruz. İşte evimizin ısısı iyi olabilir. Koltukta çözüyorsak zaten çok rahat oturuyoruz. Ev sessiz olun dediğiniz için herkes sessiz oluyor olabilir. Bunun gibi bir sürü etken hep olumlu. Doğal olarak da bizim sonuçlarımız olabilecek en iyi sonuçlar haline dönüşüyor olabilir. Şimdi gerçek sınavda o kadar yapamayacak mıyım hocam? İşte ben şimdi evde 110 yapıyorum. Gerçek sınavda o kadar yapamayacak mıyım? Hayır, yapabilirsiniz tabii ki ama bütün koşullara uygun bir şekilde hareket ederek kendimizi alıştırmamız iyi olur. Bu ne demek? İşte az önce söylediğim gibi gerçek sınavda bir sandalyede oturacaksınız. Ve bir sandalyede oturarak deneme çözmeye alışırsanız iyi olur. Denemenin başından hiç kalkmayacaksınız. Çünkü gerçek sınavda sizin kalkıp herhangi bir yere gitmeniz söz konusu değil. Yerinizden kıpırdayamayacaksınız. Bu tür rutinleri alışkanlık haline getirirseniz bedeniniz 165 dakika bir yerde oturmaya alışır. 180 dakika bir yerde oturmaya alışır. O bir yer bir koltuk olmayacak, bir sandalye olacak. Vücudumuzu buna da hazırlamamız gerekiyor. Bu önemli, bunlar önemli şeyler. Aynı şekilde sıvı tüketimi önemli. Çünkü sınav anında çok fazla su içemeyeceğiz. Yudum yudum içmeye alışkanlık haline getirin kendinize. Yani susadığınız zaman bir iki yudum alın. Sınav esnası için konuşuyorum tabii ki. Normal hayatınız için değil ama sınav esnasında bir iki yudum alın. Biraz zaman geçince tekrar susadığınızda tekrar alın. Bunları biraz alışkanlık haline getirin ki gerçek sınavda zorlanmayalım. Aynı şekilde rakipler olduğunda nasıl hissedeceğinizi görmek adına online denemelere devam edebilirsiniz. Çünkü orada gerçekten rakipler var. Sizin aynı anda başka insanların soru çözdüğü bilgisine sahipsiniz. Yine aynı şekilde eğer yapabiliyorsanız 3-5 arkadaş birlikte görüntülü bir şekilde deneme çözebilirsiniz. Herkes sessiz bir şekilde kendi denemesini çözer ama bir yandan da kameralarınız açıkken birbirinizi görüyor olabilirsiniz. Bu tür şeyleri deneyebilirsiniz. Bir başkasıyla yaparken nasıl hissettiğinizi. Kameralarınızı açmasanız da dediğim gibi işte varlığını biliyor olmak, aynı denemeyi çözdüğünü biliyor olmak duygusuyla denemeyi çözdüğünüzde nasıl hissediyorsunuz?
Netleriniz yine aynı çıkıyor mu? Bunları görmek iyi olabilir. Yararlı olabilir sizin için. Çünkü gerçek sınavda rakiplerimiz yanımızda soru çözüyor olacak. Ama biz uzun zamandır koronadan dolayı evlerimizde karantinada olduğumuz için, evimizden çıkmadığımız için bu tür şeylerden biraz uzak kaldık. Bu tür karşılaştırmalardan, başkaları olduğu zaman nasıl hissettiğimizden biraz uzak kaldık. Ama gerçek sınavda bununla yüzleşiyor olacağız. Buna hazırlıklı olmak adına tedbir almakta fayda var. Dediğim gibi uykularımız önemli. 6 saatin altında uyumayın lütfen. Ama 8 saatten fazla uyumak da çok sağlıklı değil. Olabildiğince 7 saat ideal olabilir bizim için aşağı yukarı. Bu şekilde düzenleyelim programlarımızı ve yolumuza devam edelim. Ben hepinizin çok başarılı olacağına eminim, inanıyorum. Ve mücadele hiç bırakmayacağınıza inanıyorum. Ya tamam bu sene kalsın artık demeyeceğinizi biliyorum. Çok çalıştınız, çok emek verdiniz ve son 5 haftaya giriyoruz. Bu son 5 haftada elinizden gelen en iyisini yapacağınıza eminim. Sonucun da sizin yüzünüzü, bizim yüzümüzü, ailelerinizin yüzünü güldüreceğine eminim. Kendimize inanmaktan vazgeçmiyoruz ve bütün gücümüzle, var gücümüzle sınava hazırlanmaya devam edelim. Görüşmek üzere. Sevgiler.